Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Kayseri Şeker'i inceleyeceğiz. Kayseri'de son durum ne? Teknik olarak bakalım. Hissenin fiyat grafiğine bakıldığında burada halka arz sonrası güzel bir çıkış gerçekleştirirse de elli altı seviyesini görmesinin ardından on üç aydan beri net bir düşüş trendinde fiyat hareketlerini sürdürdüğünü görüyoruz. yirmi üç on burada güzel bir destek olmuş. Destek sonrası alımlar gelmiş. Gün içi yüzde yedi yüzde sekize varan yükselişler görmüştük Kayseri tarafında. Ancak oluşan satışlarla üç nokta kırk dokuz artışla yirmi dört nokta otuz seviyesinden günlük kapanışını yapmış. Aslında Kayseri'de değişen hiçbir şey yok arkadaşlar. Tahtadaki Ali Cengiz oyunları devam ediyor. Olumlu haberler açıklayıp hisseyi bir miktar yükseltiyorlar. Bu yükseliş sonrası da birileri satış yapıyor ve hisse tekrardan düşüşünü sürdürüyor. Zaten şuradaki satışları görüyorsunuz. Burada her ne kadar kısalarda destekle tutunsa da kısa vadeli yükseliş tekrar satış, aynı şekilde yine kısa vadeli yükseliş tekrardan satış furyası sürüyor. Burada da geri alım açıklamıştı. Bir miktar pozitif yansıması oldu tabii ki. Ancak bu pozitif yansımayı yine satış baskısı olarak kullandı, satış fırsatı olarak kullandı arkadaşlar. yirmi yedi ile yirmi üç arasındayız. yirmi üç onun altı düşüş hareketinin devamını getirebilir. Çünkü burada Kayseri tarafında bakıldığında herhangi bir geri dönüş sinyali yok, pozitif bir oluşum da yok arkadaşlar. Burada belki bir ikili dip olabilir. İkili diple tekrar yirmi yedi elli bölgesine çıksa da ilk etapta bu direnç geçilmeden yükseliş hareketinin devamını beklememek gerekiyor. Zaten ana trendimiz bu arkadaşlar. Şurada gördüğünüz kırmızı trend çizgisinin devam ediyor. Bu ana trend içinde alçalan bir kanal yapının direnç bölgesi. Bu direnç geçilmeden üst banda bir yükseliş olmayacaktır. O yüzden buradan risk alacaksanız kesinlikle yirmi üç on desteğin altında stop loss seviyenizi kullanın. yirmi üç olur, yirmi iki olur. Size hangisi uygun geliyorsa burada istediğiniz bölgeden stop loss seviyenizi kullanın. Düşmez demeyin arkadaşlar. Buralarda da hisse belli bir süre destekte kalıp kısa vadeli yükselişin ardından tekrardan düşüşünü sürdürdü. Yani bu tahtadaki işler insanların canını sıkıyor. Zaten şurada görüyorsunuz on üç aydan beri de bu zulmü yatırımcısına yapmış durumda. O yüzden düşmez demeyin, tekrar edeyim. Destek altı negatif dört puanlık bir düşüş olabilir. Bu da bizi on dokuz on sekiz bölgesine götürebilir arkadaşlar. yirmi üç onun altı negatif stop loss seviyenizi kullanın. Buradan alım yapmanız durumunda da yirmi elli altıyı takip edebilirsiniz. Direnç üstü fiyatlamalarda yukarı yönlü bir geçiş olursa, direncin üstünde kalabilirse o zaman otuz üç otuz dört seviyesi de hedef olacaktır ki buralardan da satış yapmayı ihmal etmeyin. Kısaca arkadaşlar, trade eden arkadaşlar için söylüyorum. yüzde otuzun üstüne yüzde kırka yakın hatta bir getiri sunmuş olacak. İyi bir getiri. Çünkü trend değişmediği sürece de fiyatlarda şurada gördüğünüz gibi tepki hareketlerinin ardından düşüşler tekrar gelebilir. Şuradaki gibi de düşünebilirsiniz. Düşüş, tepki, tekrardan trend devam ediyor. Alçalan dipler şeklinde fiyat düşüşünü sürdürüyor. Ana trend değişmeden de bu üst bantları beklememek gerekiyor. Kısada yirmi üç onun altı negatif, yirmi yedi elli altının üstünde kalabilirse, bu direnci geçebilirse ikili diple birlikte otuz üç otuz dört seviyelerine doğru yükselişler görebiliriz arkadaşlar. O yüzden kendi vade durumunuza göre buradaki direnç seviyelerinden satış yapabilirsiniz. Bilmeniz gereken otuz üç otuz dört desteği geçen direnci geçilmeden, ana trend kırılmadan yükseliş hareketi kalıcı olmayacaktır. Buradan tekrardan satışlarla da fiyatlar gerilemesi mümkün. Orta vadede buranın üstünde kalırsa o zaman kırk dokuz elli altı dirençleri de uzun vadede hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. Kayse bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.